Berlin'de uzun yıllardır ben bulunuyorum. Ama Arda Eşberk'i de geldiğinden beri Metropol'den sonra birçok alanda, özellikle sanatsal alanda görüyoruz.
Hı hı.
Yani Arda Eşberk kimdir? Nereden geldi? Gökten zembille mi indi Berlin'e? Bir anlatır mısınız?
Gökten zembille inmedim ama gerçekten de bir uzun yolculuk sonucunda Berlin'e geldim. Ben aslen eğitmenim. Aynı zamanda sizin söylediğiniz gibi sanatçıyım. Sanat alanında birçok çalışmalarda bulunuyorum, faaliyetlerde bulunuyorum. Metropol FM'de moderatörlük bunun bir parçası tabii ki. Bunun yanı sıra yazmış olduğum bir kitabım var, Rol Arkadaşım Olur Musun diye. O Almanca'ya çevrildi. İçindeki Kahramanı Uyandır adıyla. Bunun yanı sıra sanat, kişisel gelişim, kurumsal alanda da eğitimler düzenliyorum. Bireylerle çalışıyorum, kurumlarla çalışıyorum. Almanya'da şu anda 2 tane Alman okulu ve bir tane de Türk okuluyla çocuklara yönelik, onların içindeki kahramanı uyandırma yönelik projeler gerçekleştiriyorum. Sinema yüksek lisans mezunu bir sinemacı, yazar, yönetmen, aynı zamanda oyuncuyum. İçindeki Kahramanı Uyandır adını verdiğim bir eğitimim var. Bu benim keşfim değil. Analitik psikolojinin kurucusu Carl Gustav Jung ve dünyaca ünlü mitolojist Joseph Campbell var. Bu insanlar insanı anlamak adına, insanlığı anlamak adına tabii ki tam da bizim Anadolu dervişlerinin yaptığı gibi insan olmayı anlamak adına çaba sarf etmiş kişiler. Birisi akademik düzeyde psikoloji alanında araştırmalar yapıyor. İnsan nedir, insanın ruhu nedir diye. Diğeri de mitoloji alanında araştırmalar yapıyor. Hatta bizim alanımıza kadar da giriyor. Yani İslam mitolojisi, Anadolu mitolojisi ve oradaki kahramanları inceliyorlar. Ve bu araştırmalar sonucunda şunu keşfediyorlar. Dünyada bütün kahramanlar, ister Hz. Muhammed olsun, ister Hz. İsa olsun, ister Yunan mitolojisinden Akhilleus olsun, bütün kahramanların bir yolculuğu var, bir yolu var. Bizim Tapduk Emre dizisinde görmüş olduğum bir sahne vardı. Orada Yunus Emre Tapduk Emre'ye soruyor, diyor ki nereye gidiyorsun ey yaşlı adam diye soruyor. Daha ilk defa tanışmışlar. Tapduk Emre diyor ki yoldan geldim, yola gidiyorum. İşte bu yol kavramını anlamak insanın kendi gelişimi için, değişimi için, dönüşümü için çok önemli. Ben de çok küçük yaştan itibaren bu yolu anlamaya kafa yormuş olan birisiyim. İnsanlar bazen şaşırıyor, diyorlar ki ne zaman başladın? Ben de 12 diyorum. 12'yi duydukları zaman çok şaşırıyorlar ama o zamandan beri bir arayışım vardı. Kendimi nasıl değiştirebilirim, nasıl dönüştürebilirim, hedeflerime daha hızlı nasıl ulaşabilirim, içimdeki ve dışımdaki engellerle nasıl baş edebilirim diye bir arayışım vardı.
Çünkü ben de herkes gibi içsel sorunlar yaşıyordum. Ergenlik dönemine giren bir gencin yaşadığı sorunlarım vardı. Ailevi sorunlar vardı. Türkiye'de yaşıyorduk, maddi sorunlar vardı. 5 Nisan kararları.
Hangi bölgedeydiniz?
Ben aslen Adanalıyım. Adana'daydık ama Türkiye'nin babam tekstil alanında çalışıyor, annem moda alanında çalışıyordu. Tekstil zaten ekonomik krizde en çok darbe yiyen sektörlerden birisi oluyordu her zaman için. Biz de Ankara'da bir damla damlası o tsunami ile savruluyorduk ekonomik anlamda. 12 yaşındaydım. Çok enteresandı. Çocukluğun böyle bir herkes için keyifli, neşeli bir tarafı var. Ne sorun yaşarsan yaşa o neşe hep devam ediyor. Şimdi bir yetişkin olarak o neşeye sahip değiliz. Öyle değil mi? Az önce konuştuk yayına girmeden önce, kayda girmeden önce. O heyecan, o neşe. Çocukluk döneminde doğal olarak sahip olduğumuz bir huzur, bir neşe var. Yani çocuk bir şeye tutunmuyor, bir şeye bağlanmıyor. Ve gün sonunda rahat bir şekilde yastığa başını koyup uyuyabiliyor. Ama ergenliğin gelmesiyle beraber ben bedensel, zihinsel, duygusal bir dönüşüm hissetmeye başladım. Yani daha karanlık bir tarafa doğru giden, benim baş edemeyeceğimi düşündüğüm bir korku silsilesi ya da düşünce bombardımanı başladı. Yetişkinlik bu olsa gerek diye düşündüm ben. Ama dedim ki bu değişen şeyi dönüştürmem lazım. Onunla beraber 12 yaş 17 yaş arasında ciddi okumalar, araştırmalar yaptım. Ve sonra bir sistematik bilgiyle karşılaşmaya başladım o araştırmalar sonunda. Bu tutkum beni tabii ki yogaya ulaştırdı. Dinler tarihi, mitolojiler üzerine araştırma yaptığım bir yolculuğa, kişisel gelişim alanında araştırma yaptığım bir yolculuğa çıkardı. Ve bütün bu araştırmaları Çin'e gittim, Hindistan'a gittim, Tayland'a gittim, Endonezya'ya gittim. Anadolu'da Mardin, Antep, Urfa, Diyarbakır gibi yerleri gezdim ve orada bütün bu bilgileri karşılaştırma fırsatı buldum. Böyle olunca da dedim ki tamam, şimdi bu bilgileri toparladım ve bir sisteme dönüştürmem lazım, bir eğitime dönüştürmem lazım. Ve 2016 yılında da Rol Arkadaşım Olur Musun adlı kitabı yazdım. Sinemayla ruhaniyetin, mitolojilerin, filmin, yoganın bütünleşmesinden oluşan bir kişisel gelişim, değişim, dönüşüm kitabı. Bu kitap sonrasında da ilk önce kurumlarla çalışmaya başladım. Devlette Sermaye Piyasası Kurulu'yla atölyeler yaptım. Türk Milli Takımı'yla çalıştım. Ondan sonra kurumlarla, Vodafone gibi şirketlerle çalıştım. Kurumlarla çalıştıktan sonra dedim ki artık bunu ben daha uluslararası düzeyde bir forma dönüştürmem lazım. Cambridge Üniversitesi'ne bağlı bir okulda çocuklar ve gençlerle bir proje gerçekleştirdim.
Sonrasında da yolum beni, o yol dediğimiz kavram beni Almanya'ya getirdi. Burada da aklımda hep şey vardı. Şimdi kadınlarla çalışma zamanı. Çünkü kadınların insan psikolojisi için, toplumsal süreç için çok önemli bir rolü var. Siz de çok iyi bir gazetecisiniz, araştırmacısınız. Dünya tarihindeki önemli kırılmalar hep kadınlarla olan süreçler üzerinden gerçekleşiyor. Kadının toplumdaki yeri, dindeki yeri, sosyolojik, psikolojik yeri çok önemli. Ve onunla kurulan ilişki üzerinden bir şekilde toplumlar şekil alıyor aslına bakarsak. Ben de dedim ki şimdi kadınlarla bir atölye yapmak istiyorum. Anadolu'nun kadim geçmişini hatırlatan, annelerin, kadın olmanın ne olduğunu anlatan ve bunu aslında hatırlatan bir oyun yapmak istiyordum. Sen bir kapıyı çalınca o kapı sana açılıyor. Ve Almanya'da da o ortamın oluştuğunu gördüm. Ve kadınlarla da çalışmaya başladık. Onlarla da içindeki kahramanı uyandır atölyesi yapıyorduk ama kadın kavramı üzerinden aslında. Ve sonra bu yavaş yavaş bir oyuna dönüşmeye başladı. Ben aynı zamanda gazeteciyim, yazarlık da yapıyorum bir gazetede Türkiye'de. Orada 2 sene önce Tanrıça üzerine bir yazı yazmıştım. Anadolu ve Tanrıça üzerine. O araştırmalarımla bu atölyeyi birleştirip Kibele'nin Kızları adı verilen bir oyun ortaya çıkardım. Amaç, eğitime katılamayan izleyicilere, bireylere aynı bilgi üzerinden tiyatro aracılığıyla gelişme, değişme ve dönüşme fırsatı veriyor. Ve oyun sonrasında ben izleyicilerin gözlerinde ve onlardan gelen yorumlarda aslında bu katkıyı gördüm. 2019 yılında biz çalışmalara başladık. 2020 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde UFA Fabrik'te, Tempelhof'ta sergilendi oyun. Çok ses getirdi, çok beğenildi. Salon hınca hınç doluydu. Ve izleyenler salondan çıkmak bile istemediler oyun sonrasında. Ve ondan hemen sonra 8 Mart 2020 tarihinden sonra kapanmalar geldi, sizin de dediğiniz gibi. Ben o süre içerisinde süreci olumlu değerlendirdim şu şekilde. Çünkü artık her şey dijitale dönüşüyor. Dijital bir sürece doğru ilerliyor. Ben de birebir eğitimlerin bir eğitmen olarak, bir öğretmen olarak geleceğini artık görmediğim için, her şeyin dijitale dönüştüğünü gördüğüm için bütün eğitimlerimi, bütün üretimlerimi dijital platforma taşımak üzere çalışma yapmaya başladım. O korona dönemini öyle değerlendirdim. Bütün eğitimleri kitap bir müfredat. O kitabın içindeki bütün eğitimlerin videosunu hazırladım. Köln'de hazırlandı bu videolar. Onun altyapısını kurdum korona döneminde. Şimdi de Elopage'de bu eğitimlerimiz yayınlandı Almanca ve Türkçe olarak. Diğer eğitimlerin videoları da gelecek. Korona süreci tamamlandı. 2022 yılının Nisan'ında 20 Mart'ında çok pardon, Ernst Reuter Saal'de Kibele'nin Kızları tekrar sahne aldı ve Avrupa Birliği Başkanı, Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakçı gelip Başkonsolosumuzla, Büyükelçimizle birlikte oyunu izlediler. Oyun sonrasında oyundan ne kadar etkilendiğini belirten bir konuşma yaptı. Burada yabancı bürokratlarla beraber yapmış olduğu toplantıda da Kibele'den bahsettiğini söyledi. Ve şöyle bir açıklaması vardı. Türkiye'mizdeki bütün genç kızların, kadınların cesaret çıkarmak için, ders çıkarmak için, kendi gelişimleri için bu oyunu izlemeleri gerekiyor ve bu oyun bir eğitim olarak kullanılmalı. Böyle bir açıklama yaptı. Sonrasında da zaten oyunu sahneleme sürecimizi tamamladık. Şimdi oyunumuzun videosu tam film formatı Elopage'deki sitemizde hem Almanca altyazı olarak hem Türkçe olarak isteyenler tarafından izlenebilir bir formatta. 3,5 yıl oldu formal olarak, resmi olarak. 2018 Nisan'ında ilk gelmiştim Almanya'ya ziyaret amaçlı. Tayland'da karşılaştırmalı yoga ve Tao eğitimine katılmıştım bir eğitim amaçlı. Sufizm, yoga, Tao bunların karşılaştırılması üzerine bir araştırma yapıyordum. Orada bir Almanla tanıştım. Bütün o sistemin organizasyonunu yapan 70 yaşında Josephine adı verilen çok donanımlı ve sistemi yöneten bir kadın. Onunla bilgi alışverişinde bulunduk. O çok etkilendi benim anlattığım bilgilerden. Ben onu İstanbul'a davet ettim eğitimler yapsın diye. O da beni Almanya'ya davet etti. Ben 2018 Nisan'ında ilk onu ziyaret amaçlı buraya geldiğimde de küçük bir seminer verdim Tempelhof'ta. Tempelhof böyle enteresan bir yer benim için. Tapınak anlamına da geliyor Temple.
Evet.
O tapınağın kapısından girerek burada hem ilk seminerle başladım. Sonra aynı yerde de ilk yazıp yönettiğim oyunum sergilendi. Kibele'nin Kızları aslında. Almanya'ya geliş sürecim benim çok büyük emeklerle ve zorluklarla gerçekleşti. Onu itiraf etmem gerekiyor. Kolay bir süreç değil. Türkiye'de tabii ki bu altyapıyı aldık. Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Biz biraz kaostan ders almayı öğrenmiş bir milletiz. Ve bu bizi pratik yapıyor, bu bizi dinamik yapıyor, bu bizi girişimci yapıyor, bu bizi mücadeleci yapıyor. Bir tarafıyla böyle bir güzel tarafı da var o zorlukların. Ama o kaos sürekli devam ettiği noktada da istikrarı kaçırıyoruz. O istikrarsızlık da bir sistem kurmana, bir düzen kurmana imkan vermiyor. Türkiye'nin çok ihtiyacı var aslında o sistematik, disiplinli bir şekilde o istikrarlı ivmeyi yakalamaya. Ben Türkiye'nin o insanı dinamik kılan mücadeleci ruhunu aslında Almanya'nın düzeniyle birleştirdim diyebilirim. Ben öğrencilerime hep şey söylüyorum. Türklerin duygusallığını alın, Almanlara bunu söylüyorum. Türklere de Almanların disiplinli ve akılcılığını alın diyorum. Aslında ikisinin birleşimi, Büyük İskender'in de başarmak istediği şey buydu. Doğu'nun o bilgeliğiyle Batı'nın pragmatik yaklaşımını, o Makedonya'dan gelen o mitolojik altyapısını birleştirmeyi, bütünleştirmeyi hedefliyordu. Türkiye'nin de rolü zaten aslında biraz bu. Biz bir köprüyüz, hep bunu söylüyoruz. Ama sadece coğrafi olarak Türkiye'nin kendisi değil, orada doğup büyüyen o genetiğe sahip insanlar da bu rolü taşıyorlar. Bütün o potansiyeller bizde mevcut. Önemli olan bunu ortaya çıkarmak. Ben en iyi versiyonuma ulaştığımı söyleyemem ama hedefim bu. Kamil insan olmak. Adon Kadmon deniyor buna başka kültürlerde ama benim hedefim o. Bunun için çalışıyorum. Öğrencilerimde de aslında kendi en iyi versiyonlarına ulaşmaları için onlara yol göstermeyi hedefliyorum. Hedefe ulaşmak için öncelikle kişinin gerçekten de kendini bilmesi gerekiyor. Kendini tanıması gerekiyor. Bu çok eski çağlardan beri söylenen bir şey. Yunanistan'da Delphi Tapınağı vardır, Apollo Tapınağı. Kehanet için devlet kuracak olanlar oraya gidip o kahinlere başvururlardı. İstanbul'un ilk kurucusu Bizias da oraya gidiyor ve devleti kurmak için onlara danışıyor. O tapınakların üzerinde yazan bir şey var, kendini bil. Yunus Emre de aynı şeyi tekrarladı, Mevlana da aynı şeyi tekrarladı. Bugüne kadar gelen bütün filozoflar, yazarlar da bunu tekrarladı. Frankfurt'ta ben Goethe'nin evini ziyaret ettim. Goethe de aynı şeyi söylüyor. Kendini bilmekten, kendini tanımaktan bahsediyor. Bu aslında kişinin içe yaptığı bir yolculukla mümkün. Ama dışarıda da engeller var, içeride de engeller var. Şöyle düşünün, bir dağ var. O dağın tepesinde bir bayrak var. O bayrak sizin hedefinizi temsil ediyor. Bayrağı görmek yeterli mi hedefe ulaşmak için? Yeterli değil. Çünkü o bayrağa ulaşabilmek için aşmanız gereken patikalar var. Yolda karşılaşabileceğiniz iç ve dış engeller var. Şimdi o bayrağı gördün, hedef belli. Ama illaki iç ve dış engellerle karşılaşacaksın. O engelleri nasıl aşacağını öğretecek bir rehbere ihtiyaç var öncelikle, bir öğretmene ihtiyaç var. Ama öğretmen de böyle ben öğretmenim diye çıkan bir adam olmamalı. O yolu yürümüş, inmiş, çıkmış, o tecrübeyi bilen birisi olmalı.
Akademiyi bunun için mi kurdunuz?
Tam olarak bunun için kurduk akademiyi. Biz öncelikle karşımızdaki kişiyi artı olarak görüyoruz. Gelen herkesin sahip olduğu bazı değerler var, bazı bilgiler var, bazı deneyimler var. Biz öncelikle gelen kişi olduğu gibi kabul ediyoruz. Ama yolda ilerlerken, hedefe doğru giderken ihtiyacımız olan bilgi, deneyim, yol göstericilik gibi bir sürü farklı unsur var. Biz öncelikle kişinin ihtiyacını belirliyoruz. Çünkü isteklerimizi belirleyen şey bizim ihtiyaçlarımızdır. Kimisi çok daha derin bilgiler almak üzere geliyor. Zaten belli bir altyapıya sahip, belli bir birikime sahip. Onun üzerine bir şey koymak üzere geliyor. Onunla biz uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Bunun için içindeki kahramanı uyandır adını verdiğimiz neredeyse bir üniversite süresi kadar geçerli olan bir akademik eğitimimiz var. Aşama aşama ilerleyen.
Bu aşamalardaki amaç kişinin kendi değişimi ve dönüşümüyle birlikte sabırla, zamanla tıpkı bir kömürün elmasa dönüşme süreci gibi ona adım adım yol göstermek. İçindeki kahramanı uyandır eğitimimiz 4 aşamalı bir eğitim. 4 kapı gibi. Birinci basamağı demir basamak adını verdiğimiz şey. Yani en ham olduğumuz halimizde geliyoruz o eğitime. Bu 3 ay süren bir eğitim. Kişinin tabii artı eksilerine göre, deneyimlerine göre değişiyor. Çünkü gelip bir şeyi dinleyip gittiği bir eğitim değil, hayatta uygulaması gerekiyor bunu. O aşamayı geçtikten sonra gümüş seviye dediğimiz bir eğitimimiz var. O 6 ay sürüyor artı eksi. Gümüşü geçebilirse altın dediğimiz bir aşama var. O da 6 ay sürüyor artı eksi. Altından sonra da elmas dediğimiz, diamond dediğimiz, yani o kömürün elmasa dönüşmesi gibi geçen bir süreç var. Aslında o insandaki o ışığı görebiliyorsun. Çünkü oturuşu, kalkışı, iletişim şekli topluma değer katan birisine dönüşüyor. Toplumdan almak yerine topluma değer katabilen, topluma bir şeyler kazandırabilen bir bireye dönüşüyor. Bu eğitimi tabii ki Kibele'nin Kızları oyunundan bahsettiniz. Kibele'nin Kızları'ndaki sahneye çıkan kişiler ev kadınlarıydı, oyuncu değillerdi. Kimisi iş kadınıydı, kimisi ev kadınıydı. Tiyatronun ruhunda da bu dönüşüm süreci vardır. Biz normalde evinde mutfakta bulaşık yıkayan o anneyi oyun sonunda sahnede bir bilim kadınının başarısını elde eden, İkinci Dünya Savaşı'nda bilimsel deneyler yapıp o savaşın acısına maruz kalan bir bilim kadını olarak gördük. Ya da bir iş kadınını sahnede elinde fırçalarla Frida Kahlo'yu canlandıran bir karakter olarak gördük. Onlar da tiyatronun ruhuyla bu dönüşümü yaşadılar ve sonunda topluma değer kattılar. Ben oyundan sonra birçok kişiden şunu duydum. Yani biz Kibele'yi hiç bilmiyorduk, eve gittim Google'dan araştırdım diyorlar. Ya da kadınlar bile bana gelip ya bizim kızlarımız izledi oyunu, eve döndükten sonra kendileri başka kahraman kadınları bile araştırdılar dediler. Dolayısıyla içindeki kahramanı uyandır eğitimine katılan bireyler başkalarına değer katan bireylere dönüşüyorlar. Onların da değişimine, dönüşümüne katkıda bulunuyorlar. Son şöyle bir örnek vereyim. Benim Alman öğrencilerimde Kahraman Kurumlar diye bir eğitim yaptık. Nürnberg'ten, Münih'ten, farklı coğrafyalardan iş adamları geldiler. Benim öğrencilerimle biz onlara seminer yaptık. Sadece sahnede ben yoktum. Benim Alman öğrencilerim bu değişim ve dönüşümlerini örnek olarak diğer iş adamlarına sundular. Şimdi başka şehirlerde, Frankfurt'ta mesela bir seminer planlıyoruz. İçimizde demir çok, oranlar yüksek ama bu doğanın kanunu aslında. Yani doğa böyle bir, eğer şeye bakarsan, evrim sürecine bakarsak doğada, doğa önce her şeyin kabasını yaratıyor. DNA'larda da bu vardır. Hayvanların evrilme sürecinde de vardır, gelişim sürecinde de vardır. Mesela hayvanların çiftleşmesinde biz bunu görüyoruz. Dişi olan hayvan Genetiği en sağlam olan, soyunu devam ettirebilecek olan erkeği arıyor. Kabası çok fazla, yani her türlü ürün, her türlü DNA'ya sahip daha kaba, daha gelişmemiş türü var o çeşidin. Ama o arasındaki en iyisini seçmeye çalışıyor. Dolayısıyla demir seviye daha, biz bunu bir piramit olarak düşünebiliriz. Demir seviye daha fazla, demirin altı aslında daha fazla. Sonra biz ona arayışta ruh diyoruz. Yani yola girmek isteyen, yola girme adayı olan insanlara demir diyoruz biz aslında. O demire geliyor. Demirdeki herkes de ilerlemiyor. Bizim Anadolu'da Simurg hikayesi vardır. Zümrüdü Anka kuşunun hikayesi. Bunun gibi 30 kuş yola çıkıyor ama ancak bir kişi ya da birkaç kuş gerçeğe ulaşabiliyor. Dolayısıyla o piramidin yukarısına doğru çıktıkça azalıyor sayı. Akademimiz içerisinde sadece içindeki kahramanı uyandır eğitimlerini yapmıyoruz. Broşürümüzde de olduğu gibi 3 başlık altında bütün eğitimlerimizi topladık. Bunlardan bir tanesi sanat eğitimleri. Tiyatro, ses, etkili iletişim, çocuklar için drama, yetişkinler ve gençler için, çocuklar için oyunculuk eğitimleri veriyoruz. İkincisi kişisel gelişim eğitimleri. Kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlarda her türlü arayışınıza cevap verecek eğitimler var. Üçüncüsü de kurumsal eğitimlerimiz var. Şirketlere yönelik, devletin değişik departmanlarına yönelik, kolektif bir bütün olarak çalışma becerisini geliştirecek, verimliliği arttıracak eğitimler yapıyoruz.